Yemekevi.tv'den herkese merhaba. Ben Ramada Plaza aşçılarından Fatih Aydın. Bugün sizler için dana bonfile etine sarılı madımak yapacağım. Malzemelerimiz 160 gram dana bonfile eti açılmış, 20 gram doğranmış ince brünüaz şeklinde doğranmış kuru soğanımız, yaklaşık 100 gram madımak, birer adet ince küp şeklinde doğranmış kuru kayısı ve kuru incir, yaklaşık yine 10 gram ağırlığında olan çam fıstığımız ve 15 adet slice şekilde kesilmiş patlıcan, havuç ve kabağımız var. Daha sonra sırada yaklaşık yine 20 gram ağırlığında olan keçi peynirimiz, 2 adet slice şeklinde kesilmiş taze enginarımız var. Daha sonra sos için ben demi-glace sos kullanacağım. İlk önce madımağımızı hazırlıyoruz. Bunun için tavamıza bir miktar sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Daha sonra ince brünüaz şeklinde doğranmış kuru soğanlarımız. Kuru soğanlarımızı bir miktar kavurduktan sonra madımağımızı içine ilave ediyoruz. Daha sonra kuru meyvelerimizi bunu bir kenarda bekletiyoruz. Daha sonra yine tavamıza bir miktar sıvı yağ ilave ettikten sonra çam fıstıklarımızı tavamıza koyuyoruz. Çam fıstıklarımız da pembeleşti. Ben bu çam fıstıkların bir kısmını serviste tabağımıza dekor için kullanmak için ayırıyorum. Diğer kısmını biraz önce hazırlamış olduğumuz madımağımızın içine ilave ediyorum. Ve bir miktar karabiber ve bir miktar tuz ile tatlandırdıktan sonra madımağımız hazır hale gelmiş oluyor. Daha sonraki aşamamız ince açılmış dana bonfile etimizi bir miktar karabiber ve tuz ile tatlandırıyoruz. Daha sonra hazırladığımız madımak karışımını etimizin ön kısmına eşit miktarda paylaştırıyoruz. Şimdi sarma aşamasındayız. Etimizi sardık ve bir miktar yaklaşık 6 adet çöp şişten de faydalanarak etin açılmaması için etimizi birleştirdiğimiz yerden sabitliyoruz. Etimizi şimdi ızgarada pişireceğiz. Etimizi ızgaraya koyduk.
Evet, etimizin şu anda ızgara işlemi tamamlandı. Eğer çok pişmiş istiyorsak etimizi tekrar fırına bir 5 dakika 180 derece fırına atabiliriz. Şu anda etimiz hazır. Bu arada garnitür için daha önceden kesmiş olduğumuz 15'er adet patlıcan ve kabak ve havucu ızgara ediyoruz. Evet, ızgara işlemlerimizi de bitirdik. Izgara yaptığımız bu sebzelerimizi bir sıra dahilinde dizdikten sonra tekrar bir spatula yardımı ile tahtamıza alıyoruz. Ve bunları uzunlamasına ortadan ikiye bölüyoruz. Ve tekrar böldüğümüz ikinci katı üzerine ortasından başlayarak kapatıyoruz. Ve keçi peynirimizi ortaya koyduktan sonra şu şekilde sarma işlemine başlıyoruz. Ve daha önce taze soğanlarımızın yeşil kısımlarını kaynar suya atıp buzlu suya çıkarıyoruz. Yani biz bu olayı blanş diyoruz. Blanş yaptıktan sonra sebzemizi bu taze soğanlar yardımı ile bağlıyoruz. Sebzemizi bağladık. Kenarlarını düzeltiyoruz. Tereyağımız ısındı. Yaptığımız bu sebze buketlerimizi tuz ve karabiber ile tatlandırarak kızartıyoruz. Bu arada etimizi tezgahımıza alarak ben ilk dilimi şu şekilde kesiyorum. Yemekevi.tv için hazırladığımız dana bonfile etini sarılı madamağımız servise hazırdır. Afiyet olsun.